Efendim, Kur'an-ı Kerim'de burada âmâ olan ötede de âmâ olur buyruluyor. Orada âmâ olmanın yakinin mertebelerine göre gerçekleşeceği düşünülebilir mi?
Körlüğün de mertebeleri var yani. Bir manada çok açık, çok net şeyler vardır. Yani onları bile görmeme tam bir körlük demektir. Zannediyorum orada da ıtlak edildiğinde mutlak zikir kemaline masruftur. Men kâne fî hâdî a'ma nekre olarak zaten zikrediliyor. Burada kim tam bir körse hiçbir şeyi göremiyor, hiçbir şeyi değerlendiremiyor ve hiçbir şeyden ona doğru yürüme yolu bulamıyor. Yani hiçbir şey onun için bir şey ifade etmiyor, bir şey anlatmıyor. Bu tam bir amadır. Fehuve fil ahirete ama, ahirette de o amadır. Demek orada da kör yaşayacak. İşte orada lütuflar var esasen. Cenab-ı Hakk'ın lütufları var. Cennete girse bile o buradaki körlüğüne göre belli seviyede oradaki o nimetleri görmesi, duyması, anlaması veya onun hakkında onlar belli lütuflara dönüşmesi, istifadesine sunulması o ölçüde olacaktır. Ama bir kısım mutlak körler var ki esas Allah'ı bilmeyene, peygamber tanımayana, din tanımayana da malum kör denmiş. Hatta ahir zamanda büyük kezzaplara onlar da hep kör olarak ifade buyurulmuş. Kitabul Fiten'de, Kitabul Melahim vel Fiten'de kör olarak anlatılmış. Sağı mı kör, solu mu kör? Bunlar tevili ahadis açısından belli manalara hamledilebilecek şeylerdir yani. Bir insan sağı körse ahireti göremiyor demektir. Solu körse dünyayı göremiyor. İki gözü de körse dünyayı da görmüyor, ahireti de görmüyor demektir. Bunun gibi diğer uzuvlarında da öyle. Öyle düşünebilirsiniz tevil-i hadis açısından. O da derece derece, o körlük de derece derece hiçbir şey görmeyen insan vardır. Bazı şeyleri gören insan vardır. Gördüğü kadar değerlendiren insan vardır. Ve değerlendirdiği kadar öbür tarafta mükafatını alacaktır o. Cenab-ı Hak mükafatlandıracaktır. Evet, sus ey sersem durmaz cihanın seyri mutadı. Ne sandın ve en leyse lil insani illa ma sa'a vardı. Bir şeyin sonunda söylüyor Akif. Tecelli etmedin Allah'ın bir kere cemalinle, estağfirullah. Şair o kadar şok olmuş ki o gün toplumda bütün değerler künde künde üstüne devriliyor. Harici ve dahili bir sürü değerlerimize karşı işgaller ve istilalar yaşanıyor. Beynine vurmuş onun. Bu da farklı bir sekir.
Öyle bir sekir yaşadığı anda diyor tecelli etmedin Allah'ım bir kere cemalinle, estağfurullah, 1000 kere, 100.000 kere cemaliyle tecelli ettiğini gördük onun. Tecelli etmedin Allah'ım bir kere cemalinle. 350 milyon o gün öyle diyor. Şimdi konuşursanız 1,5 milyar insanı öldürdün celalinle. Oturmuş eğlenirken haşa senin zevalinle. Nedir ilhadu imhalin bu samit infialinle, estağfurullah. Sumut kelimesi de zat-ı uluhiyete isnat edilmez. O sessiz, ses çıkarmayan, orada gayreti olmayan demektir. Nedir ilhadu imhali? Mülhitleri mehil mehil üstüne mükafatlandırman. La yusel amma yef'al. Allah'a soru soruyor, Allah'a soru sorulmaz. Ve icraatına hesap sorulmaz. La yus'elu amma yef'al. Nedir ilhadu imhalin bu samit infialinle? Ve sonunda diyor ki sus ey sersem, durmaz cihanın seyri mutadı. Ne sandın? Ve en leyse lil insani illa ma sa'a vardı. Halihazırdaki durumun senin arzu, istek ve mefkurene göre şekillenmesi için söyle bana, Allah aşkına sen ne yaptın? Bu da kefareti oluyor onun. Dediği şeylerin kefareti oluyor. Evet, ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Sümme yüzahul cezâ'el evfâ. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme inna nes'elukel huda ve tuka ve afafe vel ghina. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallah vahde nasara abde azze cünde hezemel ahzâbe vahde la şerike leh. Allahümme ba'id beynena ve beynel hataya kema ba'adte beynel meşriki vel mağrib. Allahümme nakkina minel hataya kema yunakka thevbul ebyadu mined denes. Ve agsilna bil ma'i ve thelci vel berad. Allahümme inni es'eluke min hayri ma se'eleke bi nebiyyüke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve a'udhu bike min şerri ma ista'aze minhu nebiyyüke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve es'elukel cennete ve ma qarrabe ileyha min kavlin ve amel. Ve a'udhu bike minen nari ve ma qarrabe ileyha min kavlin ve amel. Amin. Elf elf amin. Ya mu'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.